Emir'in benim de geleceğimden haberi var değil mi? Bana bak Aleyna, adam harbiden benden hoşlanıyor mu yoksa sen mi uyduruyorsun?
Sen saçmalama, adam baya baya yürüyor sana işte. Ama bir şey değil mi? Benim altıncı hissim kuvvetlidir. Ben daha sizi yan yana görür görmez anladım da. Bir şey demedim tabii. <gasps> Pelin story atmış, dur.
İyi. Rezil gibi kendi kendime gelin güvey olmayayım da.
Ama merak etme, ben bu işi çözeyim. Nihal ablama da birini bulacağım.
Çok düşüncelisin. Çocukken oyuncaklarımızı seçerdin, şimdi sevgililerimizi.
Ya hadi hadi gel. Bak bak bak. Seninki gelmiş, seni bekliyor. Ama sen merak etme, ben fırsatını bulup sizi yalnız bırakacağım.
Ya.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
جميلة. جميلة حلوة.
Taşlar yapıştırma değil, el dikimi. Düşme yapmaz.
يقول الأحجار لم تلصق، خياطة باليد ولن تقع.
نعم جميلة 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 جدا.
Nihal dön bakalım, bir de sırt detayını görsünler. Dekolte çok gelirse tülle kapatma imkanı var.
يقول فتح الظهر لو كان كبير نستطيع تصغيره بالدانتيل.
أنا عجبني. أنت عجبكم؟
أنا كمان عجبني.
Elbiseler okeyse ödemeyi konuşalım.
لو عجبكم نستطيع الذهاب للدفع.
أنا عجبني.
أنا كمان عجبني، جميلة جدا.
Buyurun.
Abi ben bir çay isteyeyim. Ne haber?
Aman aynı işte.
Bugün beni hiç aramadın. Mesaj da atmadın. Ha, işin benden daha önemli yani. E tamam, trip atmıyorum. Sana bir sürprizim var. Ay yok olmaz, telefonda söylemem. Beni şöyle güzel bir yere götür, öyle söyleyeceğim.
Nihal.
Aşkım patron çağırıyor. Tamam, bay bay.
Nihal duymuyor musun? Eyvah, elbise gitti.
Yok abi, ben şimdi limonla çitilerim, leke kalmaz.
Hı hı. Oldu olacak, makineye at yıka. Elbisenin haline bak. Nasıl satacağım şimdi ben bunu? He? Cevap versene kızım. Ne bakıyorsun suratıma bönbön?
Abi düzgün konuş.
Senin havan kime ya? Umursamaz umursamaz havalar. Çay molası. Sen kendini Cici Hadid mi sanıyorsun kızım? Çıkar şu elbiseyi. Bir daha da gelme.
İyi tamam be. Gelmem. Sanki meraklıyım bu kötü elbiselere.